He? Bundan çok neyse خلاص.
Bak şurayı göster böyle.
Buraları alma, ila o tarafa. Şimdi burası yeraltı kaynak tuzu. Yeraltı kaynak tuzu bu o 200 metre, 200 metre ileride şey var, kuyu var. 8 metre derinliğinde kuyu var. Dağın altında ne var? Kaya tuzu var. O kaya tuzunun yatağından tatlı sular geçerek bünyesini eritiyor, bünyesine alıyor. Oradan bu büyük havuzlara alıyoruz. Bu su geliyor, bu büyük havuzlarda dinleniyor yazın. Dinlendikten sonra bunlara büyük abdan diyoruz, biriktirme havuzu. Ondan sonra bu kristalize küçük havuzlara veriyoruz. 4 günde, 5 günde bir ilkbaharın hava şartlarına göre çekiyoruz. Bu kaynak tuzudur ve bu kaynak tuzu en sağlıklı, en doğal, en şey tuzlar bunlardır.
Diğer tuzlar, mesela göl tuzu vardır, deniz tuzu vardır. Onlar yok tabii Türkiye. Fakat bunlar çok kaliteli olduğu için Türkiye genelinde ekseri Türkiye tüketiminin %1'ini oluşturuyor bu. Ve bunlar da yeni yeni tanınmaya, eskiden tekel tarafından çalıştırılıyordu. Özelleşti. Özelleştikten sonra 17 yıldan beri işte burayı faaliyete koyduk. Yeniden kendimiz işletiyoruz özel sektör olarak. Bu sene biraz pandemiden dolayı geç başladık. Bir kısmını üretime açamadık. Geç kaldığımızdan dolayı. Önümüz yıla şimdi bu mevsimden sonra biraz yatırım yapıp daha modern bir tesis kurmayı düşünüyoruz. Tabii şimdi bizi çok arıyorlar. Mesela dün şeyden, Niğde'den aradılar. Verdiği adam bize teşekkür etti. Bu tuzu, yani bayağı talep var bize. İnternet üzerinden olsun, telefonlarımıza ulaşıyorum. Bayağı talep var yani. Biz devamlı kargoyla gönderiyoruz yani. Bayağı talep var. Yani yeni yeni tanınıyor kaynak tuzu. Buranın tarihi bilinmiyor. 1000 yıldan beri çalışıyor yani. Buranın tarihi bilinmiyor. Yani 1000 yıldan beri bu tuzlalar çalışıyor. Daha da belki de daha fazla yani. Yarısı çalışıyor. 60 civarında bir göl var. Tabii onun bir kısmı çalışıyor. Bu sene pandemiden dolayı pek çalışamadık yani.
Kuyumuz ileride derenin içinde 7 metre derinliğinde motor vasıtasıyla borularla suyu gelir şu en baştaki büyük havuza. Orada biriktirdiğimiz, dinlendirdiğimiz su hortumlarla şu alttaki göllere dağıtırız. İlk oluşumu 10 günde olur tuzun. Ondan sonraki süreçte 4 günde bir, 5 günde bir havanın sıcaklığına göre değişiyor. Size hava ne kadar sıcak olursa o kadar ince tuz çıkar, daha çabuk çıkar. Tuz olduktan sonra su tamamen kurutmuyoruz. İçinden gelberiyle, fırçayla tuzu çekip alıyoruz. 2 gün burada kalıyor, kuruyor, suyu çekiliyor. Paketliyoruz, taşıyoruz biriktirme yerlerine veya depoya çekiyoruz. Orada işte 5 kiloluk, 10 kiloluk, 20 kiloluk paketleri halinde yapıyoruz, istifliyoruz. Satışa hazır hale geliyor. Bizim tuzumuz da tamamen doğaldı yani yerden çıktığı gibi haliyle, doğal haliyle paket çekeriz yani. Hiçbir katkı maddesi kullanmayız kesinlikle. Tuzumuzu herkese de öneririz. Güzel bir tuzdur.
Bu değirmen, seramik kaplı değirmen 100 gram. Şu 2 kilo, 2 kiloluk poşetler içerisinde. Şu 1 kiloluk. Şunlar 3 kilo. Şu 5 kilo. 5 kiloluk paketler içerisinde.